Haksız suçlamalarda, haksız beyanlarda erkeklerin mağduriyetine yol açtı. Biz
İnsanoğlu, özellikle Türkiye'deki vatandaşlarımız yalan söylemeye çok meyillidir. Bu sebeple değildir.
Ee, bu çok tartışılacak bir konu bence. Yani maalesef var, yok değil. Bunu inkar edemeyiz. Tabii ki doğru değil.
E kadın başımızın tacıdır. İnsandır, biz de insanoğluyuz.
Ama kadınların hakları daha fazladır bence. Onları korumalıyız diyorum ben.
Yok, ben esas alamam kadın için.
Esnaflar müşteri devamlı haklıdır derler ya. Bizim bu kanunlarda kadınlar her zaman haklıdır diyor. Kadını haklı gösteriyorlar.
Kadınlar olmasa çoraplarınızı bulamayacaksınız. Bak her yerde kadınları suçluyorsunuz ama kadınlar asla suçlu değil. Bak şu anda ben sizin konuşmanızı duydum burada ve kadınları suçlar gibi bir hakkınız var. Böyle bir şey yok.
Şiddete tabii ki karşıyız. Olur kocadır, evde işten gelir, canı sıkılır, ya bir fiske de vursa hemen şikayet ediyor, evden uzaklaştırma. Yani hiç mi kadının şeyi yok?
Kadın hiçbir zaman haklı olmuyor. Haklı olsa da haksız oluyor.
Bu kanun bizim ülkemize göre bir kanun değil. Kadınları korumadı. Bu kanun yuvaları yıktı.